Sevgili izleyiciler, e, şimdi telefon hattımızda bir konuğumuz var. E, biraz önce söylediğimiz, haberini verdiğimiz Tonguç Yaşar'ın kaybı ile ilgili olarak Karikatürcüler Derneği büyük bir kayıp yaşadı bugün. Karikatürcüler Derneği Başkanı Metin Peker telefon hattımızda. Sayın Peker, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Evet, e, Tonguç Yaşar elli kuşağının çok önemli bir ismiydi. E, son zamanlarda galiba sağlığı nedeniyle pek çizemiyordu ama siz onu yakından biliyorsunuz, takip ediyorsunuz.
Evet, evet.
Neydi bize son anlatır mısınız e, Tonguç Yaşar'ı?
Ya Tonguç Yaşar, Tonguç Yaşar tabii yeni arkadaşlarımız tanımaz. Tonguç Yaşar elli kuşağının çok ama çok önemli bir üstadıydı.
Ay canım, konuşamıyorum.
Yani diğer elli kuşağındaki üstadlardan onu ayıran en önemli özellik çok alçak gönüllü olması, üyelerle, karikatürlerin üyeleriyle her zaman her yerde olması ve kendine has çok çok önemli çizgilerin olmasıydı. Ülkede, ülkede insanlar solcuyum demeye korktuğu dönemlerde, altmışlı dönemlerde yine kendisi gibi elli kuşağının ve Türk karikatürünün çok önemli ismi Yalçın Çetin'le Türkiye İşçi Partisi'nin Eminönü Teşkilatı'nda üye, üye olmuşlardı.
Evet.
Bu çok çok önemli bir olaydı. Yani ilk kez bir karikatür sanatçıları o dönemin Türkiye İşçi Partisi'nin üyeleriydi. Bunu çok az kişi bilir. Tonguç abi hem karikatürüyle hem çizgi film çalışmalarıyla gerçekten Türk karikatür sanatçılarına, Türk mizahına, Türk karikatür sanatına çok ama çok büyük katkıları oldu. Ee, uzun süre Yalçın Çetin ve Meral Simer'le birlikte çalıştılar. Yani çok örnek bir abimizdi. Çok örnek bir abimizdi. Yani daha da fazla konuşamayacağım. Çok çok çünkü e, üzüldüm.
Peki e, cenazesiyle ilgili bilgi verir misiniz? Kaldırıldı mı?
Cenazesi, cenazesi e, sanıyorum yarın, yarın kalkacak.
Evet.
Karikatürler Derneği sitesinde bilgi vereceğiz.
Evet.
Son on gündür, on gün önce çok ağır bir ameliyat geçirdi. Çok ağır bir ameliyat geçirdi. on gündür yoğun bakımdaydı. on gün önceden doktorlar zaten hiç umut olmadığını söylemişti. E, kaybettik, kaybettik. Bütün Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye Devrimci Hareketi'nin başı sağ olsun.
Evet, e, belli çok etkilendiniz, konuşamıyorsunuz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Karikatür camiasına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, e, karikatürist e, Tonguç Yaşar'ın e, kaybı nedeniyle Karikatürcüler Derneği Başkanı Metin Peker telefon attığımızda ama gördüğünüz gibi üzüntüsü çok büyük. E, konuşması hıçkırıklarla kesildi. E, böylesi büyük değerleri, o son büyük değerdi. O kuşaktan, elli kuşağından e, yitirmek kolay iş değil. Evet, e,